Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde ikinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iki üstün, iki esre ve iki ötüre kuralını öğreneceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'de 28 harf vardır. Bu 28 harfin üzerine bir çizgi çektiğimizde E, önceki dersimizden hatırlayın. Altına bir çizgi geldiğinde İ, virgül geldiğinde de U okutuyor. Bu birinci derste öğrendiğimiz kuraldı zaten. Şimdi arkadaşlar bu da çok basit, bu da çok kolay. Bu harfin üzerine, bu doğrumuz harfleri temsil ediyordu ya. Bu harfin üzerine iki çizgi gelirse ne okutur? N okutur arkadaşlar. Bu 28 harfin altına iki çizgi geldiği zaman in okutur arkadaşlar. Virgül kuyruklu bir şekilde geldiğinde bu da un okutur. Başrol harflerimiz nelerdi? Elif, B ve T harfleriydi. Hadi bir harf daha ekleyelim. S harfi. Artık kuralları öğrendim. N. Ana harfimiz neydi? B harfiydi. Üzerine eğer çizgi geldiği takdirde ne oluyor arkadaşlar? Ben. Çok basit. Üzerine iki çizgi geldiğinde N'i ekliyoruz. Ana harfimiz B'ydi. Hadi yandaki harfimiz, ana harfimiz ne? T. Şimdi üzerine iki çizgi geldiği zaman ne okutacak? Bu kadar. Bu kadar. Ten. Evet, ana harfimiz S ama bu S peltek S. Detaylarını önümüzdeki derslerde, ileriki derslerde göreceğiz inşallah. Çıkış yeri olarak. Üst çizginin iki tane paralel bir şekilde çizgi geldiği zaman ne yapıyoruz? Sen diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu üst çizgileri silelim. Alt çizgi koyalım. İki tane çizgi koyalım altına. Bu sefer ne olacak? Hemen bakıyoruz. Altına eğer iki çizgi geldiği zaman in okutuyordu. Ana harfimiz neydi? B. Ne oldu şimdi? Bin. Ana harfimiz T idi. Tin. Ana harfimiz S idi. Sin oldu. Şimdi üçüncüsünü yani kuyruklu virgülü siz yapın bakalım.
Eğer 28 harfin üzerine virgül kuyruklu bir şekilde gelirse ne okutur? Ana harfimiz B'ydi. Bun. Ana harfimiz T olduğu zaman tün. Ana harfimiz S olduğu zaman sün. Bu kadar basit arkadaşlar. Toparlıyorum. Toparlıyorum. Bu doğru çizgimiz Kur'an harflerinin tamamını temsil ediyordu. Bu görmüş olduğunuz doğru çizgi, hatta biraz daha bu doğru çizgiyi şöyle belirgin yapalım. Kur'an harflerinin tamamı bu harfin içerisinde. Niye öğrendik? Elif. Elif aslında burada. B, B burada. S, T hepsi burada. 28 harfin tamamı burada. Bu 28 harfin üzerine iki çizgi gelirse aslında biz buna iki üstün diyoruz. Bu en okutur arkadaşlar. Altına iki çizgi gelirse bu in okutur. Yani bu da iki esre oluyor. Virgül kuyruklu bir şekilde gelirse bu da un okutuyor arkadaşlar. Evet, son örneğimiz elif üzerinden verelim. En, in, un. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.